Kışa dair sorular geliyor. Onunla alakalı birkaç detay kaldı. Biz Eylül'ün ortasını tercih ediyoruz. Ama her yeni veriyle beraber kışın modelini tekrar böyle bir çiziyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Yarın öbür gün elle tutulur birkaç veri sizle paylaşacağız. Haydi hafta sonu manşetlerini atalım. Bir, cumartesi hiçbir yerde yağış yok. Pazar yine hiçbir yerde neredeyse yağış yok. Çok dar bir alanda uzun süredir yağış bekleyen Trakya'da yağış var. Bir günlük sonrasına çok fazla kalmıyor. Sıcaklık tavan yapıyor. Pazar, pazartesi İstanbul'da 30'lu değerler, 32-33'ler. Başkentte 33-34'ler, İzmir'de 35'ler, Güneydoğu zaten Basra Körfezi'nden gelen sıcağın etkisinde 40 dereceye dayanmış değerler var. Akdeniz yine nemle bunalıyor. Hissedilen değerler 40 dereceye dayanıyor. Hadi başlayalım. Sıcaklıktan önce bir yağışa bakalım diyoruz ama yağışta çok fazla bir şey göremiyoruz ama olmadığını hadi gelin beraberce görelim. Hemen geliyor grafiklerimiz. Bakın yağış simülasyonumuzda yağış görüntüsü Avrupa'da olanlar bize doğru çok fazla gelemiyor. Dünya döndü, bize baktık ve bizde de kayda değer bir yağış göremiyoruz. Cumartesi yok. Pazar Trakya bölgesel sağanaklar alıyor yurdun kalanında. Hani en fazla kuzey bölgelerde parçalı bulutlar oluşuyor. O kuvvetli rüzgarlar da orta kuvvete inmeye başladı. O nedenle güneş de görülüyor. Parçalı bulutlar var. Orta kuvvetli rüzgar, sıcaklık yükseliyor. Nem de yükseliyor. Dolayısıyla pazar pazartesi hava iyi bunaltacak. Ama hafta sonu boyunca çoğunlukla güneş alıyoruz, onu diyebiliriz. Hadi bunu alacağız dedik. Sıcaklık ne durumda onu görelim. Sıcaklık simülasyonu bakın Afrika'nın sıcağı Avrupa'ya doğru ilerleyip bize doğru geliyor. Basra'nın sıcağı yerinde duruyor. Afrika sokuluyor. Dolayısıyla Doğu, Güneydoğu, Doğu Akdeniz aynı sıcaklıklarda, batıda ufak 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 sıcaklıklarda tırmanışlar var. Ağustos'un da büyük kısmını yağışsız geçiriyoruz. Eskiler derler ya, Ağustos'un yarısı yaz yarısı kıştır diye. Oradan kasıt kış değil. <laughs> Hepimiz biliyoruz. Önümüz sonbahar, arada yağışlar olur diye. İşte o yağışlar da maalesef çok fazla yok. İstanbul için örneğin en yakında önümüzdeki haftanın ikinci yarısında bölgesel yağışlar var. Başkent çevrelerinde o yağışlar da görünmüyor. Hadi demişken başlayalım, İstanbul'a bakalım. İstanbul'da önümüzdeki 5 günlük dönemde yağış yok. Sıcaklık şöyle bir tavana çıkıyor. Sonra biraz aşağı inmeye başlıyor. Rüzgar orta kuvvete geldi. Hemen döndük baktık başkente. Başkentte yağış yok. Bol güneş var. Neredeyse gökyüzü pırıl pırıl. Sıcaklık tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Pazar, pazartesi tavan değerler alıyor. Hissedilen değerler çok değişmiyor. Hatta 1 derece 2 derece aşağı gelebiliyor ama 33-34 dereceler, 35 dereceler var. İzmir'e baktık. 5 günlük dönemde yağış yok. Rüzgar orta kuvvete indi. Rüzgar güneye döndü. Bu arada İstanbul'da da Poyraz'dan böyle keşişlemeye, güneye dönmeye başladı.
İzmir kıyılarında da rüzgar orta kuvvette ve güneyli esiyor. Sıcaklık tırmandı 35-36 dereceleri. İşte bu pazar pazartesi görebilecek. Sonrasında 33-36 derece bu aralıkta gidiyor. Böyle anlatacaklarımız, çok güzel bir hafta sonu olsun. Lütfen kanalımıza abone olun, ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi açın, kalp atmayı da unutmayın. Aramızdaki kalp bağı her gün daha da kuvvetlensin diye. Tekrar görüşeceğiz. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Hoşçakalın.